T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsunspor'u konuşacağız şimdi de sevgili dinleyiciler. Milli arayı Antalya'da yaptığı kampla değerlendiriyor Samsunspor. Sezona maalesef kötü bir başlangıç yaptı Samsunspor. Göreve yeni başlayan Alman teknik direktör Markus Gisdol ile sahasında oynayacağı Başakşehir maçına hazırlanıyor takım. Milli arayı değerlendirmeye çalışıyor her takımın yaptığı gibi Samsunspor'da. Takımla ilgili son bilgileri gazeteci Selçuk Kaya'dan öğreneceğiz. Şu anda telefon hattımızda kendisi. Sayın Kaya, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Tutuş Bey, merhabalar. Ee, Samsun'dan sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim dinleyicilerimize.
Çok teşekkür ediyoruz. Samsun'a selamlarımızı gönderiyoruz biz de. Samsunspor az önce de söylediğim gibi kötü bir başlangıç yaptı maalesef.
Evet.
Henüz galibiyeti yok diye biliyorum. Değil mi?
Ee, ligde üç takımın galibiyeti yok zaten.
Hı hı.
Bunlardan birisi de maalesef Samsunspor.
Samsunspor. E tabii yeni bir takım alışmaya çalışıyor Süper Lig'e. E, birinci Lig'den çok farklı bir lig. Birinci Lig'in de kendine has zorlukları var. E, ancak e, bunu da herhalde doğal karşılamak lazım diye düşünüyorum. Fakat yine de ne olursa olsun bir galibiyet, bir başarı her zaman bekliyor taraftar ve kulüp. Samsunspor'un son durumunu önce sizden öğrenelim. Milli arayı değerlendirmeye çalışıyor Samsunspor. Bir hazırlık maçı var. Nasıl geçti hazırlık maçı?
Evet, şöyle ifade etmek gerekirse ligin altıncı haftasında geçen sezon takımı şampiyon yapan teknik direktör Hüseyin Eroğlu ile yollar ayrıldı. O, o haftadan sonra Gaziantep Futbol Kulübü maçına e, altyapıdan Emre Bayraktar Hoca ile çıkıldı. Geçen haftaki e, Karadeniz derbisine de Çaykur Rizespor maçına da e, Samsunspor'da e, futbol direktörü olarak göreve başlayan e, eski teknik direktörlerden Fuat Çapa çıktı. Yani Samsunspor yaklaşık bir iki haftalık dilimi e, teknik direktörsüz geçildi, geçirdi. E, milli araya da tabii e, Çaykur Rizespor yenilgisiyle girince e, camiada e, çatlak sesler de iyice maalesef artmıştı. E, bunun akabinde hemen e, daha önce de zaten görüşmelerin sürdüğü Alman teknik adam Markus Gisdol'le e, anlaşma sağlandı. E, Alman'ın çalıştırıcı e, hiç Samsun'a gelmeden direkt e, Antalya kampına geçti. Takımın Antalya kampına katıldı. E, hoca şu anda tabii takımı e, analiz etmeye başladı. Dün de bir e, sizin de ifade ettiğiniz gibi birincilik ekiplerinden Şanlıurfaspor'la bir e, hazırlık maçı oynandı. Daha önce planlanan karşılaşma Alanyaspor'la oynanacaktı ama Alanyaspor'da e, oyuncuların e, işte milli takımda olması, bir kısmının da hastalık geçirmesi sebebiyle bu mücadele ertelendi. Dün Şanlıurfaspor'la oynandı karşılaşma. E, hoca bütün oyuncuları denedi.
E, hem ilk yarıya hem ikinci yarıya tamamen farklı on birlerle çıktı. Aynı tıpkı Şanlıurfaspor'da aynısını e, uyguladı. E, hoca bir an önce takımı e, iyice tanıyıp, e, analiz edip e, yola çıkmanın peşinde. E, aslında böyle streslere de, stresli ortamlara da alışkın bir teknik adam Markus Gisdol. E, daha önce Almanya'da, e, Köln'de, Hamburg'da ve Hoffenheim'de çalışırken de aynı sıkıntıları yaşamış bir teknik adam.
Hı hı. Evet.
O
Biraz tanıyalım Markus Gisdol'ü. Merak ediyoruz.
Evet, elli dört yaşında, elli dört yaşında Alman çalıştırıcı. Ee, çok parlak bir futbolculuk kariyeri yok ee, ama onun ardında bir hemen e, teknik adamlık kariyeri başlıyor. Birkaç kulüpte yardımcı antrenör olarak çalıştıktan sonra e, Almanya'da Köln, Hamburg ve Hoffenheim gibi köklü kulüplerde teknik direktörlük yapıyor ve bu kulüplerde de gerçekten işler şu anki Samsunspor gibi e, durumlarda o halde alıyor takımları ve ligde bırakmayı başarıyor. En sonunda e, Rus ekiplerinden Lokomotiv Moskova e, da e, görev yapıyordu ve sezona da kulüpsüz olarak e, başladı.
Hı hı.
Yani bu sezon başında herhangi bir kulübü çalıştırmıyordu. E, tabii Fuat Çapan e, teknik direkt, e, tek, futbol direktörü olarak göreve başlayınca ki Fuat Hoca işte Almanya, Belçika, Hollanda o hatta çok hakim bir e, futbol adamı.
Evet.
E, Markus Gisdol'ü de daha önceden tanıdığı, bildiği bir isim olduğu için tercih edildi. E, İnşallah aranan kandır diyelim. Çünkü siz de az önce ifade ettiniz, Samsunspor Lig'de galibiyeti olmayan takımlardan birisi.
Hı hı.
Pendik, İstanbul ve Samsun'un ligde galibiyeti maalesef bulunmuyor. Ve e, takımın en büyük sorunu e, saha içi disiplin ve kondisyon anlamındaki yetersizliği görülüyordu. Antalya kampına da bundan dolayı gidildi. E, kampın ilk gününden e, bu yana kadar ki yaklaşık e, altı yedi gün sürdü kamp. Kamp boyunca e, fizik kondisyon yüklemesi yapıldı takıma. Bunun da mutlaka artılarını Başakşehir maçıyla birlikte göreceğiz. Takım yarın Samsun'da toplanacak ve Başakşehir maçı hazırlıklarına da artık e, Samsun'da devam edecek.
Hı.
Milli takımda olan oyuncular var. Ntcham, Satka, Marius Nanu ve Kingsley gibi milli takıma giden oyuncular var. Yani bu da şu anlama geliyor aslında. Yani kadro gerçekten kalite olarak yetersiz değil ama böyle bir e, nasıl ifade edilir, bir dokunuşa ihtiyacı var. İnşallah bu dokunuşu da e, Alman çalıştırıcı gerçekleştirir diye düşünüyorum.
Evet, özenle e, seçilmiş, araştırılmış bir e, teknik direktör diyebiliriz herhalde Markus Gisdol için.
Evet, bu sıkıntıdan çıkmak istiyor.
E, geçmişi hakikaten e, dediğiniz gibi e, ligde kalmasını bilen e, bir teknik direktör e, diyebiliriz onun için. E, özellikle e, seçilmiş.
Kriz, kriz yönetmeyi bilen diye ifade etsek belki de daha doğru olur.
Bakalım neler olacak. Evet.
E, kriz yönetmeyi bilen bir teknik adam.
Hı hı.
E, yani o disiplini de takıma sağlarsa e, Samsunspor e, Bir çıkış yakalayabilir ki çıkış yakalaması lazım. Ligde bir puanı var sadece Samsunspor'un. E, ki önümüzde bakıyorum şöyle bir fikstüre, yani Başakşehir, Ankaragücü, Hatay gibi üç tane çok zorlu karşılaşma var. Yani buralardan da böyle maksimum puanla çıkılırsa Samsunspor yeniden ligde ben de varım diyebilir. Ee, onun haricinde gerçekten çok sıkıntılı bir yere doğru sürüklenir camia diye düşünüyorum.
Evet, bir Başakşehir karşılaşması var önünde. Ee, siz de az önce söylediniz.
Evet.
Ee, bu karşılaşmanın bir ön değerlendirmesini de son olarak sizden dinleyelim Sayın Kaya.
Ee, tabii şu var, e, camia bir çıkış noktası arıyor. Ee, ha, geçen hafta başından itibaren çok hararetli, hareketli günler yaşandı Samsunspor'da. Futbol direktörlüğüne Fuat Çapa geldi. O ara genel müdür Soner Soykan istifa etti. Daha sonra yeniden görevine döndü. Yeni hoca geldi. Yani bu, bu yaşanan gelişmeler de e, takımı olumlu yönde ateşleyecektir diye düşünüyorum. Ki e, yani Samsunspor taraftarı biliyorsunuz takımımıza çok sadık. E, başarı gerçekten Samsunspor taraftarı için hep ikinci, üçüncü planda. E, onun için ben e, hafta sonu karşılaşmada yine e, on beş ile yirmi bin arasında taraftar olacağını düşünüyorum. E, ve bir çıkış maçı olarak görülüyor Başakşehir maçı. E, kadroda da hocanın e, dokunuşları ve değişiklikleri olacak diye e, duyuyoruz. E, özellikle e, savunma hattında bir savunma disiplini yakalanması konusunda hocanın da dokunuşları olacak diye e, biz de Antalya kampından bilgileri bu yönde aldık.
Evet.
E, İnşallah istediği sonucu alır e, takımımız. E, dediğim gibi kritik bir karşılaşma. E, artık zorlu seri başlıyor ki Süper Lig'de bu yıl bakıyoruz birkaç takım dışında gerçekten çok kolay rakip yok. Ee, biraz ligde ben de varım demesi için Samsunspor'un Başakşehir maçını mutlak e, galibiyetle geçmesi gerekiyor.
Evet, bazen de umut vermek gerekiyor takıma, taraftara, kulübe.
Evet.
E, yönetim de bunu yaptı ve e, bana kalırsa doğru olanı da yaptı. E, yeni bir kan e, ihtiyacı vardı takımda. E, bir de e, tabii ki taraftarı çekebilmek. O da önemli aslında.
Tabii.
E, bu sayede taraftar da maça gelecek. Bakalım Başakşehir maçında nasıl bir futbol izleyeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kaya. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olun. Değerli dinleyenler, bir diğer bölge takımımız Samsunspor'u konuştuk. Milli arayı değerlendirmeye çalışıyor Samsunspor. Markus Gisdol'le anlaşmaya vardı. Takımın başında şu anda Alman teknik direktör. Başakşehir maçına hazırlanıyor Samsunspor. Takımla ilgili son bilgileri gazeteci Selçuk Kaya'dan öğren dinledik.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.